Olmasın. Üyelerimizin büyük desteğiyle daha da güçlendireceğimiz iktidarımıza verdiğimiz tüm sözleri yerine getireceğiz. Türkiye ilişkilerimiz son dönemlerin en uyumlu günlerini yaşıyor. İmzaladığımız her iktisadi ve mali işbirliği protokolü ile kaynaklarda yeni rekorlara imza atıyoruz. İkili ilişkilerde ciddi bir güven tesis ettik. İmzaladığımız her protokolde gerçekleştiremediğimiz veya ülkemizin acil ihtiyacı olmayan konuları açıkça konuşuyoruz. Gerçekleştiremeyeceğimiz sözler vermiyoruz. Ama imza attıysak gereğini yapıyoruz. Bu hükümetimize duyulan güveni artırdı. Bu güveni siyasi istikrarla sağladık. Ülkede uzun yıllardır hem icraatlarda hem de hükümetlerde hiç olmadığı kadar istikrarlı bir gidiş var. Elbette bundan rahatsız olanlar da var. O yüzdendir ki altını çize çize istikrar vurgusu yapıyoruz. O yüzden iktidarla, istikrarla devam diyoruz. Değerli kardeşlerim, işte kurultayımız bu yüzden çok önemli. Çünkü iktidardayız. Burada yaşanacak istikrarsızlık muhakkak ki hükümete de yansıyacak. İstikrara yansıyacak. O yüzden bu kurultay sadece bir başkanlık seçimi değildir. Bu kurultayı sıradan bir başkanlık seçimi olarak gösterenler ciddi hataya düşerler. Bu kurultayı kişisel hesapların görüleceği bir kurultay olarak görenler de büyük hataya düşürürler. Bu kurultay hükümetimizle iktidarda ve istikrarla devam etme kurultayıdır. Bu kurultay yarım kalan projeleri, yeni büyük projeleri, büyük reformları gerçekleştirmeye devam etme kurultayıdır. Bu kurultay yeni hükümet krizlerine onay vermeme kurultayıdır.
Erken seçim bekleyenlere de dur deme, iki bin yirmi yediye kadar hükümete devam etme kurultayıdır. Bu kurultay, Türkiye ilişkilerini sarsmak isteyenlere dur deme kurultayıdır. Ulusal Birlik Partisi içinde karışıklık yaratarak iktidar olmayı hedefleyenlere dur deme kurultayıdır. Bu kurultay, parti içi krizler peşinde koşanlara dur deme kurultayıdır. Daha önce de yaşanan sıkıntıları bir kez daha geçit vermeme, partimizin birlik ve beraberliğine destek verme kurultayıdır. Bu kurultay ülke için, hükümet için, partimiz için, iktidar ve istikrar için yola devam kurultayıdır. Bu kurultay Ulusal Birlik Partisi çalışır, hükümet başarır, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kazanır diyenlerin zafer kazanacağı kurultaydır. Bu kurultay istikrar sürsün, iktidar sürsün, Ulusal Birlik Partisi kazansın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kazansın diyenlerin zaferle çıkacağı kurultaydır. Değerli kardeşlerim, kurultay sürecinin başladığı günden itibaren gerek şahsıma, gerek aileme, gerek hükümetimize, gerek parti yöneticilerine, gerekse bakanlarımıza atılmak çamur bırakmadık. Ana muhalefet ağzıyla konuşarak muhalefet gazetelerini de arkasına alanlar saygı sınırlarını aşan ithamlarla bize saldırıyorlar. Muhalefetin bazı yönetici ve vekilleri yaptıkları paylaşımlarla Ulusal Birlik Partisi içini karıştırmak adına ellerinden geleni yapıyorlar. Gazetelerini Ulusal Birlik Partisi kurultayını dizayn etmek için kullanıyorlar. Ulusal Birlik Partisi ciddi bir saldırı altındadır. Ama biz tüm bu saldırılara karşı biriz, tek yüreğiz. Ancak bilsinler ki muhalefet partilerini ve gazetelerini arkasına alarak kendi partisine saldırmayı, kendi hükümetini aşağılama marifeti sayanlara Ulusal Birlik Partisi üyeleri gereken cevabı sandıkta verecektir. Bilsinler ki siyasi çıkarlar için kendi hükümetlerini dahi iktidardan düşünmeyi, düşürmeyi göze alanlar, ben yoksam Ulusal Birlik Partisi de yok olsun mantığına sahip olanlar bize Ulusal Birlik Partisi ya da güneş sevgisi öğretemez.
Muhalefet de bilsin ki Ulusal Birlik Partisi'ni bölemeyeceklerdir. Bizi iktidardan götüremeyecekler. Bizi erken seçime mecbur bırakamayacaklardır. Bu kurultaydan hiç olmadığımız kadar bir çıkacağız. Güçlü çıkacağız. Önümüzdeki tüm seçimleri kazanarak zaferden zafere koşacağız. Değerli kardeşlerim, az önce resmi adaylık başvurumu gerçekleştirmiş durumdayım. Ben size iktidarda kalmayı vaat ediyorum. İstikrarlı bir hükümet vaat ediyorum. Yarım kalan projeleri bitirmeyi, yenilerini başarmayı ve bitirmeyi vaat ediyorum. Ben size ulaştırma sorunlarını çözmüş, çevre yollarını tamamlamış, hastanelerini açmış, enerji sorununu köklü çözümler bulmuş, alım gücünün giderek yükseldiği, refah seviyesinin arttığı, tüm sektörlerin hükümet tarafından desteklendiği bir ülke vaat ediyorum. Ben size güven içinde, uyum içinde yürütülen Türkiye ilişkilerinin devamını vaat ediyorum. Ulusal bir çözüm vizyonu haline dönüşen iki devletli çözümün arkasında
Sapasağlam duran bir Ulusal Birlik Partisi vaat ediyorum. Ben size herkese
eşit mesafede duran, kimseyi öteleştirmeyen, herkesi kucaklayan bir Ulusal Birlik Partisi vaat ediyorum. Gençlerin önünün açıldığı, kadınların önünün açıldığı, siyasete girme gönüllü yeni kardeşlerimizin, yeni yüzlerin yer alacağı bir Ulusal Birlik Partisi vaat ediyorum. Ben size gelecekte yapılacak seçimlerde zaferle çıkacak bir parti vaat ediyorum. Bunlar için söz veriyorum. Başkaları kaos peşindeyken ben size iktidar vaat ediyorum. Ve biliyorum bu kurultayda Ulusal Birlik Partisi kazanacak, biz kazanacağız. Oylarınız iktidar için, istikrar için olacak. Çünkü aklın yolu birdir, Ulusal Birlik Partisi de birdir. İktidara devam, istikrarla devam diyoruz. Hükümetimizle projelere devam diyoruz. Partimizle yeni zaferlere devam diyoruz. Desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Bir demokrasi şölenine dönüşecek kurultayımızın partimize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Durmak yok, yola devam diyorum. Zafer bizimdir. Zafer inananlarındır. Teşekkür eder, saygılar.
Sayın Başbakanım, öncelikle hayırlı olsun, Allah utandırmasın. Efendim, geçtiğimiz günlerde de Sayın Taçoy adaylığını başvurduğu sırada dedi ki partimizin üzerinde kara bulutlar var, bu bulutları dağıtmak lazım, ben dağıtırım dedi. Siz de bazıları partimizin üzerinde e, bir takım oyunlar oynanıyor diyorsunuz. Efendim, Sayın Taçoy mu oyunu oynuyor yoksa yoksa siz olarak
<laughs> Taçoy bizim evladımız, partimizin bir milletvekili. Onun söylediği, onun bileceği iştir. Ama Ulusal Birlik Partisi'nin bir milletvekili. Bizim de evladımız. Heyecandan bir şey söyleyebilir.
M Y K Haber Aslı Tabo, e, Sayın Üstel, başvurunuz, adaylığınız hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun.
E, on dokuz Ağustos'a kadar siz üçüncü resmi aday oldunuz Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanlığı'na. on dokuz Ağustos'a kadar olan süreçte, kalan süreçte başka bir başvuru olup olmayacağına dair bir öngörünüz var mı?
Bilemiyorum. Demokrasi ülkemizde ve Ulusal Birlik Partisi'nde çalışır. Burası binamız. Her isteyen gelip müracaatını yapabilir.
Bir sorum daha olacak. E, Olgun Amcaoğlu ve e, Kutlu Evren daha önce adaylık açıklaması yapmışlardı.
Adaylık açıklaması resmen yapmadılar.
Ardından söyle, yani bunu dile getirmişlerdi çeşitli mecralarda.
Evet.
Siz de ardından üç adayla, Hasan Taçoy ve Ahmet Karavelioğlu'yla e, üç adaylı olarak kurultaya gideceğinizi e, açıkladınız üstünüze, üstüne.
Ben o açıklamayı yapmadım. Onu Alihan Pehlivan o şekilde yaptı. Ben öyle bir açıklama yapmadım.
Bu sizin açıklamanız değil.
Yok.
Peki bundan sonra işte Kutlu Evren ve Amcaoğlu buna ilişkin de herhangi bir açıklama yapmadılar. E, sessizliklerini korudular. Aksi yönde de bir şey söylemediler. Peki e, sizin görüşünüz, bu iki aday e, adaylıklarını neden tamamlamadılar? Bir açıklama yapabilir misiniz?
E vallahi o, sor, o soruları herhalde kendilerine soracağız. Bakın, demokrasi var ülkede. Ulusal Birlik Partisi burada. Her isteyen Ulusal Birlik Partisi'ne haiz bir üye bu kapıdan girip müracaatını yapabilir ve yirmi bir Eylül'de Ulusal Birlik Partisi'nin üyesinin karşısına geçer ve üyenin takdiri neyse ona da saygı duyar.
Sayın Başkan, e, Sayın Taçoy'un e, bir açıklaması vardı ve demişti ki e, partimizin kurultayına yönelik elçilik müdahalesi iddiasını e, sizin davet ettiğinizi söyledi. Geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamasında. Siz buna yanıt olarak bir şey söylemek ister misiniz?
Ben buna gülüp geçerim.
Gülüp geçelim.
Gülüp geçerim.
Son bir sorum daha olacak izin verirseniz. Ee, Hasan Taçoy dünkü bir açıklamasında e, sizin partiyi son iki yılda e, parti yönetimini e, bozduğunuzu ve yönetimi, e, parti yapısını bozduğunuzu iddia etti. Böyle bir açıklamada bulundu. E, sizin Eylül iki bin yirmi ikiden beri işte yaklaşık e, iki ay, iki yıllık süreç işte e, buna ilişkin söyleyecekleriniz nelerdir? Parti yapısı sizce değişti mi ya da bozuldu mu ya da bu süreçte ne gibi değişiklikler oldu partide?
Bakın değerli basın mensupları, gülerim de dersiniz niye gülersiniz? Peki bu arkadaşımız bir buçuk yıl neredeydi? Benim kabinemde görev yapardı. Ve hep beraber yaptığımız icraatlara imza attık. Dolayısıyla bunun üstüne söylenecek fazla bir lafımız yok. Biz Ulusal Birlik Partisi'nde birliği, beraberliği ve sevgisizliği ortaya getirdik. Ve Ulusal Birlik Partisi'ne kucaklaş, kucaklaşmayı, demokrasiyi getirdik. O yüzden yeni üyelerimiz takdiriyle, istikrarla ve iktidarla iki bin yirmi yediye kadar yola devam edeceğiz.
Sayın Başbakanım, muhakkak anket yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Sokak efendim Ünal Üstel mi diyor?
E vallahi siz sokaktasınız. Sokağın Ünal Üstel dediğini hepiniz bilirsiniz.
Peki Sayın Başbakanım, son sorum efendim. Sayın Başbakanım, Sayın şahsınıza ve ailenize yönelik bir takım yıpratma haberlerinin yapıldığını söylediniz. Sayın Başbakanım, bununla ilgili bir hukuk süreci şahsınız olarak başlatacak mısınız efendim yoksa?
Yani şu anda bir seçimimiz var. Seçime endekslendik. Ama aileme, partime, bakanlarıma, belediye başkanlarıma saldırılar varsa günü geldiğinde gereği yapılır.
Teşekkür ederim.
Evet. Hadi Turgut sen de buraya gel. Göster demokrasi şöleni. Hoşça kalın arkadaşlar.